Kusura bakma abi yine ben.
<laughs> Yok, olur mu öyle şey abi? Estağfurullah.
Açmayla simit aldım. Hellim peyniri aldım. Şöyle güzel kızartırız. Ha? Enfes bir kahvaltı yaparız.
70, sağ ol.
Ben bir çay koyayım o zaman. Özgür dur abi bekle ya.
Bekleyeceğim kadar bekledim. Artık bir şey yapmam lazım.
Ya Özgür. Biraz mantıklı düşün abi. Buradan İzmir az yol değil. Daha tam iyileşmedim bile. Tamam kısa mesafe korkunca hesabı bindik de yani. Hem ne dedi doktor? Kesinlikle dinlenecek demedim abi.
Doktor ne dedi? Berelenmeler dışında da bir sorunun kalmadı dedi.
Ya abi. Daha kaza yapalı kaç gün oldu ya? Dün bir bugün iki. Saçmalama abi otur oturduğun yerde.
Anlamıyor musun Can? Oturamıyorum, uyuyamıyorum, düşünemiyorum. Aklımda sadece o var.
Ya hayır gidip ne yapacaksın ki? Ha? Ya planın nedir yani? Daha kızın nerede olduğunu bilmiyorsun abi.
Bilmiyorum abi. Gidip İzmir'i arayacağım. Gerekirse önüme gelen herkese sorarım. Bilmiyorum işte ya. Gidip konuşmam lazım.
Abi iyi de taşra kasabası değil ki bu. Koskoca İzmir ya. Ya hem dinleseydi seni burada da dinlerdi. Dinledi mi? Ha? Dinlemedi. Şimdi serseri gibi bir de İzmir'e kadar gideceksin. Öyle kızın yakasına yapışacaksın. Oradan geri kovarsan olacak. İşte o zaman hiç şansın kalmaz abi.
İyi de abi böyle de yaşayamıyorum ki. Sanki yaşlandım dünden bugüne. Üf, yüreğim daralıyor, artık nefes alamıyorum.
Bilirim o hissi abi. Aşk bu. Perişan ediyor adamı. Ama biraz rahat bırak kız abi ya. Birkaç gün izin ver. Öyle manyak gibi arama. Ya kafasını toplasın biraz. Öfkesi geçsin her şeyden önce.
Öyle mi dersin?
Hı. Kalk hadi. Hadi abi, hadi.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
Kainat, müsaitsen bir konuşabilir miyiz?
Müsait değilim. Hatta hemen çıkmam gerekiyor.
Bari sen yapma. Kötü durumdayım ya. Yardımınıza ihtiyacım var.
Yok bir şey yaptım yok. Gerçekten çıkmam gerekiyor.
Hayırdır?
Eve geçeceğim de. Ya aslında çoktan orada olmam lazım da buradaki işleri bitiremedim bir türlü. Bayram için bir sürü poğaça siparişi var da.
İşler yolunda desene.
Öyle diyebiliriz. Aslında sadece poğaça da değil yani kek, tatlı bir sürü şey. O yüzden kusura bakma.
Kainat. Ya tamam. Bana güvenmiyorsun. Haklısın da. Ama benim gerçekten sana ihtiyacım var. Daha doğrusu Almila'ya. Çünkü ben onu görmeden, sesini duymadan yaşayamıyorum.
Keşke bunu daha önceden düşünseydin.
Ha, doğru söylüyorsun. Ben de her gün kendime bunu söylüyorum ama olan oldu. Geçmişi değiştiremem ki. Fakat gelecek için hala umudum var. Bu berbat durumda bile var. O yüzden senden tek bir şey isteyeceğim. Bana Almila'nın nerede olduğunu söyle. Ya nasıl anlatayım? Hani idam mahkumlarının bile son isteğini sorarlar ya. Bu da öyle bir şey. O yüzden bak senden son kez bir şey istiyorum. Bana Almila'ya ulaşmanın yolunu söyle. Lütfen.
Ya vallahi haline bakmadan motora atlayacağım, İzmir'e gideceğim, Almila'yı alacağım falan diyor. Zor tutuyorum.
İyileşmedin daha. Hem senin dinlenmen lazım. Doktor öyle söyledi.
Ya ben de aynı şeyi söyledim de dinleyen kim?
Yok siz beni anlamıyorsunuz. Kolum bacağım falan umurumda değil benim. Ben artık nefes bile alamıyorum. Kainat lütfen anla artık.
Anlıyorum. Tamam sakin ol. Almila şu an annesinin yanında. Zaten istesen de ulaşamazsın. Biraz rahatlamaya ihtiyacı var zaten. Olacağı varsa olur. Sevmeyi öğrendiğin gibi yaptıklarının bedelini ödemeyi de öğrenirsin. Değil mi? Sabır. Olacağı varsa zaten kimse önüne geçemez. Benim işlerimi halledip çıkmam gerek. Tamam.
Kıyamet. Yani bugün herhalde kıyamet günü Memo'cum. Gözümüzün önünde bu kadar olay olup bitiyor. İkimizin de neler olup bittiğine dair bir enformasyonu yok. Helal yani. Tebrik ediyorum pes. Bir şeyler dönüyor. Ben kokusunu alırım yani kaçmaz benden. Bana bak. Senin o suratındaki ifade ne öyle? Sen kesin bir şey biliyorsun. Söyle.
Ya abla bak tam olarak ne oluyor bilmiyorum ama. Ya Şebnem Hanım aradı. Akşama fazla mesai yapacaksın haberin olsun dedi.
Ay biliyordum. Bir şeyler döndüğünü biliyordum Memo. Neden fazla mesai yapacak mısın akşam?
Ya bir bıraksana kızıl tehlike ya. Bilmiyorum o kadarını.
Alo, ex-darlinglerin en hızlı geri döneniyle mi görüşüyorum acaba?
Dönmeme gerçekten sevinmişsin Şebnem.
Ah, dönmene sadece sevinmedim. Aynı zamanda gönlümün en nadide bölgesine hızlı bir giriş yaptın. Bir şey söyleyeceğim. Gidişinle dönüşün arasındaki uçurumu açıklayabilmem için coğrafya bilgim yetersiz kalır.
Eğer bu söylediklerin gerçekse
Gerçek. Gerçek hiç bu kadar kifayetsiz olmamıştı Arda. Bunu sözcük olmaktan çıkarıp hayatın ta kendisine dönüştürelim diyorum. Hı?
nasıl olacak?
Keşke Jack Jack gibi gelecek zamana dair kuşku dolu soru eklerini kullanıp şuursuzlukta mümkün mertebeye ulaşmasan diyorum Ardacığım. Her şey senin dönüşünle oldu zaten. Bunu baş başa, göz göze, diz dize konuşmak için akşam 9'da Sena Sultan'ın evinde ol.
İstersen hemen de gelebilirim.
Ay, özlemenin anlamını anlayabilmem için lütfen bana biraz zaman tanı. Tanı ki daha önce hiç bilmediğim bu duyguyla olgunlaşabileyim. Tamam? Akşam saat 9'da Sena Sultan'ın evinde ol. Hadi bay bay. Aa. Bir dalda iki kuş. Selam. Cancım hayırdır? Sen iyi bir çocuktun. Ne işin var senin bu çakma pazar malıyla?
Yapma Şebnem. Çocuğun canı sıkkın zaten, görmüyor musun?
Görüyorum. Hatta ben bundan sadistçe bir zevk alıyorum.
Şebnem lütfen.
Ne lütfen, ne lütfen. Şş, bana bakın. Patlak lastik ve krikosu. Fazla zamanım yok. Siz el ele veriyorsunuz. Akşam saat 9'da benim evde oluyorsunuz. Okey?
Oluyoruz. 9'da. O niye ya?
Canım gereksiz sorularınızla beni yormuyorsunuz. Hatta saat 9'u 2 dakika bile geçirmiyorsunuz. Yalancı Pinokyo ve arkadaşı. Tamam mı?
Vallahi Can'ı bilemem ama ben gelemem. İzmir'e gidip Almila'yı bulacağım.
Ya bu itiraz operatörü tripleriyle kişilik göstermeye kalkacağına teslim olmanın dayanılmaz hafifliğini yaşasan diyorum sahte prens. Canım, aha, az buçuk geleceğini düşünüyorsan 9'da orada olursun. Okey? Hadi ciao. Akşam saat tam 9'da Sena Sultan'ın evinde ol. Pişman olma.
Geleceğim ama lüzumsuz özgüveninin kurduğu gereksiz emir cümlesi için değil, hesap sormak için.
Tatava yapma, çık gel.
Ardacığım, düğün tarihiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Yani bence fazla acele etmeye gerek yok. Yani bir ara. Yani hayatım sen ne zaman, nerede diyorsan benim için tamamdır.
Aşkım ya, sen bu ayakla odun deposundan, konuşan komodinden ne ara beyaz atlı prense döndün ha? Yani şu senin beyaz atlı prens durumun yalancı Truva atına dönmesin? Prenslerin son durağı.
Baş başa kalacağımız bir yere gidelim mi?
Anlamadım.
Başlarım senin baş başa kalacağın yere.
Hayatım. Ardacığım sen iyi misin?
Aa, Seniha? Şebnem nerede? Ne işin var senin bu saatte burada?
Tamam, sakin ol Müfit. Paniğe kapılma. Şebnem iyi, hatta fazlasıyla iyi. Arda ile birlikte kahvaltıya gittiler.
Ya doktora hemşireye sormadan falan yollamasaydın.
Müfit, lüzumsuz paniğini vestiyere as gel. Ben böyle bir şey düşünmez miyim hiç?
Tabii canım düşünürsün. Pardon işte ya. Yani ama Şebnem'i öyle kötü görünce işte bir an canımdan can kopmuş gibi hissettim. Anlıyorsun değil mi?
Canından can kopmuş gibi ha?
Efendim?
Doktor kendini yormadan gündelik hayata hemen dönmesi çok daha iyi dedi. Ancak o sildiği kısmı geri getirmek için zorlamamamız gerekiyormuş. Çocuklara hatırlatırsın bunu değil mi?
Tabii tabii zaten hepsinin haberi var. Sen merak etme. Yalnız bir düşünsene seni ya. Seni beni bir hatırlamasa falan ne hissederdin?
Bunu hiç düşünmemiştim. Ama Şebnem'in Sena Sultan ya da teyze hoş demediği bir hayatı istemem herhalde.
Galiba ben de bu kazayla hayatımdan hiç çıkmaması gereken iki kişi olduğunu anladım.
İki kişi?
Ya yapma işte seni ya. Biliyorsun biri Şebnem.
Ya bu caddeye bayılıyorum. Biliyor musun? Yer yer insanla mağaza oranı <laughs> %1'e düşüyormuş.
Salağın pili bitti kesin. Geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı.
Bu şapkalı bizi mi takip ediyor yani?
Hangi şarkı?
Şu.
Yo. Sana öyle geldi herhalde.
Aa, ben şuradan Selin Sultan'a hediye bakacaktım.
Tamam.
Abi batarya boş ne demek ya? Mal mısın sen ya? Yedek telefon olmasa bitmiştik.
Ben bir makyajımı tazeleyip geleyim.
Tamam. Ne yapıyorsun abi sen? Hı?
Ne yapıyorum abi?
Fazla samimiyete gerek yok demedim mi ben sana?
Pardon da sen hangi sıfatla bana bu soruyu soruyorsun?
Pardon da sen hangi sıfatla bu kadar rahat davranabiliyorsun?
Şimdilik erkek arkadaşı ve <laughs> müstakbel kocası.
Oyun bu Arda. Oyun oynuyoruz biz. Hı? Yani kişisel çıkarlarımız için değil bu. Şebnem'in iyiliği için yapıyoruz bu oyunu. Hı? Yani iyilik dediğin zaten karşılıksız yapılan bir şey ya. Öküzcüm.
Ya senin de hiç ayarın yok ha. Sen bana bu kızı mutlu et demedin mi? Dedin. E kız mutlu mu? Mutlu.
Raf ömrüm biraz önce doldu Arda. Dikkat et, geri dönüşüm kutusuna atılma riskin var.
Sakin ol. Şebnem duyacak. Bak geliyor.
Evet hocam. Bünye asla yorulmayacak. Kesinlikle alkol kullanılmayacak. İstirahat saatlerine riayet edilecek. Anlıyorum hocam. Kendisine iletirim. İyi akşamlar. Talimatları duydunuz Şebnem Hanım.
Duyduk.
Sizden rica ediyorum lütfen ilaçlarınızı aksatmayın.
Ben de sizden rica ediyorum ki her şeyi Sena Sultan'a yetiştirmeyiniz efendim. Yani bir kere bir şeyi unuttuk, hemen bir ulusa sesleniş. Herkesin duymasına ne gerek var canım? Yani en çok satanlar listesinde birinci olmanızın ne size ne bana faydası var değil mi? Aa, bu sizin logonuz değil mi? Ha? Ama ben sizi hiç parmağınızı dudağınıza götürürken görmedim. Yani size resmen bir de sus yapacak hemşire tutmamız lazım canım.
Anlamadım.
Şaşırmadım. Lütfen.
Bana bak. Kıza içki içirmeyeceksin. Çok geç kalmak yok. Kızın istirahat etmesi lazım. Ha bir de en önemlisi. Lüzumsuz yakınlık yok.
Sana ne?
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Sana ne? Kız benimle mutlu.
Ulan dua et bana lazımsın. Yoksa dipten kum çıkarıyordun.
Fazla mesaj atıp ortamı bozma. 10 numara organizasyon yaptın. Gerisini bana bırak.